Ve Lösemili Çocuklar Vakfı her yıl olduğu gibi bu sene de Ramazan'da iftar yemeği etkinliklerini sürdürüyor. İstanbul'daki iftara lösemili çocuklar ve aileleri de katıldı yemekte. Ailelerin en çok konuştuğu konuysa Ankara'da tamamlanan Onkoloji Hastanesi'ydi. LÖSEV Vakfı ve aileler Sağlık Bakanlığı'ndan bekledikleri hastane ruhsatının bir an önce çıkarılmasını talep ediyor.
Kızım yedi aylık tedaviye başladı. Bir buçuk sene devam etti. Şu anda tedavimizin bittiği iki yıl oldu ve LÖSEV'le birlikteyiz. Çok mutluyuz. Her şey için teşekkür ederiz.
Görüntüler Lösemili Çocuklar Vakfı'nın düzenlediği iftar etkinliğinden. LÖSEV her yıl olduğu gibi Türkiye'nin birçok kentinde Ramazan iftarı veriyor. Bu etkinliklerden biri İstanbul Rahmi Koç Müzesi'ndeydi. İftar etkinliğinde lösemili çocuklar ve aileleri ağırlandı.
Çocuğum sekiz aydan beri rahatsız. E, tabii bugünler çok kötü günler geçirdik. E, dostlarımız ve LÖSEV yanımızda oldu. Teşekkür ediyoruz. Etkinliklerine katılmaya çalışıyoruz. Herkese teşekkür ediyoruz.
İftar yemeğinde en çok konuşulan konulardan biri LÖSEV'in bağışlarla Ankara'da yaptığı Onkoloji Hastanesi'nin durumuydu. Sağlık Bakanlığı'ndan ruhsat bekleyen hastane ne zaman açılacak sorusu gündemdeydi.
Şöyle ifade ediyoruz, sağduyu her zaman galip gelir diyoruz. Biz e, iki yüz seksen yataklı olarak yaptığımız ve şu ana kadar yüzde doksan dört tedavide başarı şansı yakaladığımız minik hastanemizi taşırken e, daha büyük, daha çok hastaya hizmet vermeyi istedik. Çünkü bugün gördüğünüz gibi burada bile e, son iki üç yılda teşhis almış olan ailelerimizle dolu. Gittikçe artan bir hastalıktan söz ediyoruz ve dediğim gibi sağduyu galip gelecek. Bizim hastanemize de insanlarımızın en iyi şekilde tedavi olabileceği bir hastane için ruhsat verilecek diyoruz.
LÖSEV topladığı bağışlarla Ankara'da yaptırdığı Sağlık Bakanlığı'ndan iki yüz seksen yatak kapasiteli Onkoloji Hastanesi için ruhsat bekliyor.